Herkese merhaba, ben Evim Tatlı Evim'den Yusuf. Bugün sizlere Bodrum Mumluk Fener ürünümüzü tanıtacağım. Bodrum Mumluk Fener ürünümüzün gövdesi ahşaptır. Şuraya kadar komple ahşaptır. Çatısı ise içinde mum yakabilmeniz için özel olarak tasarlanmıştır ve metaldir. Neden metaldir? Çünkü eğer çatısı da ahşap olursa içinde mum yakamazsınız, yanar. Piyasada maalesef bu şekilde birçok yani fener diye üretilen ürünler, satılan ürünler mevcut. Onlar da zaten mum yakamazsınız. Sadece led mum kullanabilirsiniz ve çatıları da bu kadar teferruatlı ve özel olmaz. Bu ürünün çatısı özel kalıplarla hazırlanmaktadır ve oldukça kaliteli bir sistemdir. Ürünümüzde gerçek cam kullanılmıştır. Şu şekilde. Dediğimiz gibi buraları şuraya kadar ahşap, çatısı metaldir. Gördüğünüz gibi önünde bir kapısı mevcut. Bu kapıyı açarak içerisine mum koyabilirsiniz. İçini açtığımız zaman tabanında bir tane metal levha yer alır. Bu da mumun aşağı akıp fenerin tabanına zarar vermesini engellemek içindir. Şu şekilde mumu içerisine yerleştirebilirsiniz. İsterseniz birden fazla mum da koyabilirsiniz. Fenerin kapasitesine göre şu şekilde kapağı kapatıyoruz. Ürünümüz yaklaşık 60 cm boyundadır. Maalesef internette ürünün boyutunu gösterirken çok zorluk çekiyoruz. Yani 20 santimlik bir mumluk da 100 santimlik bir mumluk da aynı görünebilmektedir. Boyutlarını daha iyi anlayabilmeniz için şöyle kalem örneği vereceğim. Yani aşağı yukarı tahminde bulunabilirsiniz. 60 santimlik bir üründür. Hem iç hem dış ortamlarda kullanabilirsiniz. Etrafındaki camlar sayesinde dış ortamda kullandığınız zaman sönme vesaire yapmaz. Bahçe, balkon, teras, salon, yani tüm yaşam alanlarınızda kullanabilirsiniz. Ürünümüzle ilgili detaylı bilgiye ulaşmak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. www.evimtatlıevim.com.tr, WhatsApp 0542 497 36 57. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.